Elektrik ve doğalgaz faturalarının son ödeme tarihleri kapanma sonrasına ertelendi. Bu akşam saat 19'da başlayacak 17 günlük tam kapanma nedeniyle elektrik ve doğalgaz faturalarına ilişkin yeni kararlar alındı. Faturaların son ödeme tarihleri kapanma sonrasına ertelenirken kapanma döneminde borç nedeniyle kesinti yapılmayacak. Türkiye bu akşamdan itibaren 18 gün sürecek tam kapanmaya giriyor. Koronavirüs pandemisinin artış göstermesiyle birlikte önlem olarak alınan tam kapanma kararı ile birlikte bazı durumda değişiklikler planlandı. Elektrik ve doğalgaz faturalarının son ödeme tarihleri Ramazan Bayramı sonrasına yani tam kapanmanın bitmesiyle başlayacak. Konuyla ilgili olarak enerji yönetimi, dağıtım ve tedarikçilere gerekli bilgiler iletildi. Konut ve ticarethanelerin aylık 2000 lirayı aşan ve ödenmeyen faturaları nedeniyle tam kapanma sürecinde kesinti olmayacak. Tam kapanma süresince ödeme olanağı bulunmayan müşteriler ve genelge kapsamında kapalı olan iş yerleri için borçtan dolayı kesme işlemi yapılmayacak. İşte alınan önlemler. Zorunlu olmadıkça elektrik kesintisi olmayacak. Elektrik ve doğalgaz sayaç okuma faaliyetleri devam edecek. Arızalara en hızlı biçimde müdahale edilecek. Müşteri hizmetleri merkezleri müşterilerin ihtiyaçlarını karşılamak için dönüşümlü olarak çalıştırılacak.